Merhabalar. Adım Arda, otuz iki yaşındayım. Bundan tamı tamına on beş yıl önce yaşadığım, kiminizi ağlatacak, kiminizi hayrete düşürecek bazı olaylar anlatmak istiyorum. O zamanlarda on yedi yaşında ergenliğin sonuna gelmiş bir gençtim. Maddi durumumuz harikanın da üstündeydi. Babam doktor, annemin ise ilaç şirketi vardı. Tabii doğal olarak beni de el üstünde tutarak büyüttüler. Fazla abartılmayacak kadar yakışıklı bir çocuktum. Maddi durumumuz sebebiyle burnu havada biriydim. Tipik baba paracısı çocuklardandım işte. O zamanlarda ergenlik mi dersiniz bilmiyorum, paranın verdiği hisle sürekli elem içindeydim. Bazen okulu eker, arkadaş grubumla bara gidip geceye kadar takılırdık. Ailem de durumumun farkındaydı ama evin tek çocuğuydum, ses çıkarmazlardı. Hatta bir ara okula bile gitmeyip tüm günümü barda geçirdiğimi hatırlıyorum. Arkadaş grubumuz sabitti. Ben, Efe ve Ozan. Çocukluk arkadaşı olduğumuz için hiçbir zaman bölünmedik. Fakat o zamanlarda ne kadar kötü bir çocuk olduğumun şimdi farkına varmaya başladım. Sürekli alkol alıp kızları aldatan bir erkektim. Hatta o kadar rezildik ki aşık olmayı bile dalga konusu yapıyorduk. Ben her ne kadar şımarık bir çocuk da olsam maddi durum en hassas çizgimdi. Sınıfımızda Erkan diye bir çocuk vardı. Babası zar zor para kazanarak onu bu okula yazdırmıştı. Ha bir de Mertay diye bir çocuk vardı. Onda da yok yoktu. Dinime küfreden Müslüman olsa. Mertay bir gün alay edercesine Erkan'a yaklaşıp, "Al sana iki yüz lira benden, git üstüne bir şey al" deyip parayı fırlattı. Sınıfın çoğu kahkaha atarak güldü. O an tam onun üzerine gidecekken Efe beni durdurdu. "Dur oğlum yapma, müdür falan görür, boş yere başımızı yakmayalım" dedi. O esnada laboratuvarda olduğumuz için iki sınıf bir aradaydı. Karşıdan bir kız Mertay'ın yanına gelerek, "Senin hiç vicdanın yok mu be karaktersiz, çocuğu üzmeye hiç mi utanmıyorsun" diyerek tokat attı. O an bende de bir hareketlenme oldu. Hani diyordum ya aşık olanlarla dalga falan geçiyorduk diye. Lakin o an o kıymetli hisse ben de kapılmıştım. Allah'ım, o gözler, kaşlar, kıza resmen tutulmuştum. Mertay ise bir anda kıza küfür ederek yumruk attı. Size yemin bile edebilirim. O an belki de hayatımın en sinirli anıydı. Şöyle özetleyeyim. Anneme babama küfür etseniz bu kadar sinirlenmezdim. Ardından Mertay'ın kıza vurduğunu görünce hemen gidip Mertay'ın boğazına yapıştım. Yakasından tutup duvara doğru fırlattım. Sınıf birden sessizleşti. Kızlar korkmaya başladı. Sanırım Mertay'ın kafası kanıyordu. Müdür sınıfa gelip beni hemen sınıftan dışarı çıkardı.
Sen kendini ne sanıyorsun? Hemen aileni arıyorum diyerek sert bir şekilde bağırdı. Yaklaşık yarım saat sonra babam ve annem telaşlı şekilde okula geldi. Beni eve götürdüler. Efe ve Ozan'ın ailesini de bizim eve çağırdılar. Babam sinirli bir şekilde bağırarak, "Hayırdır Arda, ne oluyor sana böyle? Okuldan kaçtın, gençliktir olur dedim. Her gün barlarda takıldın, sesimi çıkarmadım. Ama bu son yaptığın ne oğlum senin? Psikopat mısın sen? Ben bunun için mi emek veriyorum sana diyerek azarladı. Olanları anlatmama rağmen bana bir hafta dışarı çıkma yasağı verdi. Hatta o kadar sinirliymiş ki Efe ve Ozan'la beraber gittiğimiz barın sahibine bizi bir daha bara almaması için sert bir şekilde tembihlemiş. O olaydan üç dört gün sonra kapı çaldı. Kapıyı hizmetçimiz Ayşe abla açtı. Beni çağırarak eve birinin geldiğini, benimle görüşmek istediğini ve tanıyıp tanımadığımı sordu. Kapıya gittiğimde ne göreyim? O kız oradaydı. "Merhaba, ben Ela. Biraz görüşebilir miyiz?" dedi. Tabii diyerek içeri aldım. Elinde tatlı vardı. Ayşe abla da bize çay getirdi. "Geçen gün olanlardan dolayı üzgünüm. Beni koruduğun için teşekkür ederim" dedi. Ben de önemli değil. Sadece bir kadına nasıl davranılmamasını ona öğrettim dedim. Tanıştık, telefon numarasını aldım. O zamanlarda telefon olarak Nokia otuz üç onum vardı. Evde kaldığım süreçlerde sürekli onunla görüştüm. Babam yanıma gelip cezamın bittiğini söyledi. Ertesi gün okula babamla beraber gittik. Müdürün odasında müdür, Mertay ve ailesi vardı. Mertay'ın babası konunun kapanmasını ve bizim bir daha görüşmememizi söyleyerek tokalaştırdı. Ancak Mertay'ı görmeniz lazım. Resmen öldürecek gibi bakıyordu bana. Zaman ilerledikçe biz de biraz değişmeler başladı. Alkolü azalttık ve neredeyse hiç kullanmayacak hale geldik. Ela resmen beni baştan yaratmıştı. Aradan biraz zaman geçti. on sekiz yaşına gelmiştim. Ehliyet almamla beraber babam doğum günümde o zamanların kıymetli arabası olan iki bin bir model Opel Astra almıştı. Arkadaşlarla ve Ela ile sürekli geziyor, eğleniyorduk. Benim Ela'ya olan hislerim hiçbir zaman azalmıyor, aksine artıyordu. Bir gün arkadaşlarla evde cips kola yaparken ben, Efe ve Ozan'a, "Beyler, dalga geçer misiniz bilmem ama ben ilk günden beri Ela'ya sırılsıklam aşığım" dedim. Çocuklar, aslan kardeşim be diyerek sırtımı sıvazladı. Bana moral vermeye başladıklarını anlayınca bizim artık ergenlikten çıktığımızı kesinlikle anlamıştım. Ama tek sorun Ela'ya bunları henüz söyleyemememdi. Bir gün plan yapmıştık kafamızda. Tüm arkadaşlarla yemeğe çıkacağız. Fakat Efe ve Ozan'ın son anda işleri çıktığı için gelemeyecek diye senaryo kurmuştuk kafamızdan.
Mekana geldik ve yemeklerimizi söyledik. Kemancıyı da çağırmıştım. Edebiyattan anladığım ve kızlar ile nasıl konuşmasını bildiğim için Ela'ya yavaş yavaş açılmaya başladım. Beni gülerek izliyordu. Ama bu gülüş sevgi göstergesi olan gülüşlerden. Sonrasında Ela hafiften utanarak, "Arda, ben de senden çok hoşlanıyorum ama bir türlü açılamamıştım" dedi. O an bana dünyaları verseniz bu kadar sevinmezdim. Randevunun sonunda birlikte oradan çıkarak onu evine götürdüm. Arabadan inerken bana, "Okulda görüşürüz sevgilim" dedi. O an heyecandan bir tepki veremesem de arabanın indikten sonra öyle bir bağırdım ki oley diye. Arabanın camları kapalı olmasına rağmen millet yolda bana bakıyordu. Efe ve Ozan'ı arayarak yarın yengenizle birlikte hep beraber yemeğe gidelim dedim. Öyle bir sevindiler ki anlayamazsınız. Tabii ki onlara geçerek bunu kutladık. Ardından sabah okulda dersten sonra Ela'yı sınıf kapısının önünde bekledim. Geldi ve tüm grup pizza yemeye gidecektik. Ela ile el ele tutuşarak giderken köşede Mertay'ı gördüm. Çok kinli bakıyordu. Mertay'ın da o zamanlar sevgilisi vardı tabii. Boş durur mu hiç? En sonunda Ela'yı ailem ile tanışırdım. Annem ve babam Ela'yı çok sevdiler. Benim için de çok sevindiler. Ela gittikten sonra babam, "Oğlum, Ela'yı milyonlarca kez tebrik ediyorum. Ben çocukluğundan beri seni adam edemedim. Kıza baksana sana neler yapmış," dedi ve hep beraber güldük. O gün çok keyifliydik. İlerleyen aylarda Ozan kendisine bir gözlükçü dükkanı açmıştı. Tüm grup gelen insanları karşılıyorduk. O arada Mertay ve tayfası gelmişti. Ben de tabii ki yüz düşmeleri başlamıştı. Ama Mertay gelip Ozan'dan önce benim elimi sıkıp hayırlı olsun dedi. Çok şaşırmıştım. Gelen geçeni karşılama falan derken Ela birden yüksek sesle beni çağırdı. Hayırdır, ne oldu, neden yüksek sesle çağırıyorsun dedim. Çantam yok, bulamıyorum dedi. Bir an iki ayağımız bir pabuca girdi. Arabaya falan baktık yok. Resmen şeytan aldı götürdü. Derken gözlük kolilerinin yanından Efe seslendi. Bakın burada çanta. Nasıl göremiyorsunuz diyerek Ela'ya baktı. Ardından Ela, yemin ederim size, buraya en az yüz kere baktım. Hatta kolilerin içine bile bakmıştım dedi. Olabilir dalgınlık falan dedim. Akşam eve gittim. Günün yorgunluğu sebebiyle kafayı vurduğum gibi uyudum. Gece saat dört buçuk gibi telefonum çaldı. Arayan Ela'ydı. Arda çok acil gelmen lazım. Annemler akşamdan yazlığa gitmiş, evde eşyalar yere düşüyor. Hırsız var galiba dedi. Ona hemen geleceğimi, sakın panik yapmamasını ve odasının kapısını kilitlemesini söyledim. Dedemden kalma ruhsatlı silahı alıp arabaya atlayıp Ela'ların evine gittim. Zili çalamayacağım için mantık olarak kapıdan giremezdim.
Evleri müstakil olduğu için Ela'nın odasının penceresinden eve girdim. Hemen kilitli kapıyı açıp Ela'ya kulaklarını kapatmasını söyleyip yapacağım şeyden özür dilediğimi söyledim. Kapıyı açar açmaz bir el silah sıktım. Amacım hırsızı korkutmaktı. Ela'yı odaya kilitleyip dışarı çıktığımda herhangi bir cam kırılması falan yoktu. Lavabonun aynasına çarpan merminin kırıkları vardı sadece. Büyük ihtimalle gümüş olan eşyaları alıp kırılanları da delil bırakmamak için kaçmıştır diye düşündüm. Tabi silahın sesini duyan komşular polise ihbar etmiş. Olayı anlatıp silahımın ruhsatını gösterdim. Polisler evin kamerasını incelemek için video kaydını almışlardı. Ela'ya, seni burada bırakamam, benimle kal bugün, ailene de sabah haber verirsin dedim. Annemler de panik yapmışlardı. Olanları onlara da anlattım. Sabah ilk işimiz karakola gitmekti. Komiser yanımıza gelip kamera kaydını tam bir günlük kısmını izlememize rağmen herhangi bir şüpheli bulamadık. Ela Hanım, böyle bir olayla gerçekten karşılaştınız mı dedi. Ela yaşadığı olayları eksiksiz anlatmasına rağmen polislerin elinden bir şey gelmiyordu. Oradan çıkıp eve geçtik. O gün yine bizde kalmıştı. Ertesi gün evlerine gittiğimizde aman Allah'ım neler gördüm. O kırık ayna gitmiş. Aynaya kanla ve sanırım Arapça bazı yazılar yazılmış. Tabii bunu görünce hemen Ela'nın oradan ayrılmasını istedim. O kadar çok korkmuştu ki yürüyemiyordu bile. Onu arabaya bindirdikten sonra geri dönüp fotoğraf çekmek istedim. İşte o zaman ellerim ayaklarım boşalmıştı resmen. Yazılar yok. Üstüne üstlük merminin girdiği yer bile yoktu. Bu yaşadıklarımız neydi böyle diye düşünürken okula gitmemiz gerekiyordu. Aslında bu olanlardan sonra okul hiç umrumuzda değildi. Ama girmemiz gereken sınavlar vardı. Sınavlara falan girdikten sonra ders çıkışı Ela'nın okulda olmadığını fark ettim. Aradım. Ancak telefonuna ulaşılmıyordu. Arkadaşlar telaşlı hallerimden bir şeyler olduğunu düşünseler de hiçbir şey anlatmayıp, özür dileyip bugün takılamayacağımızı söyledim. Evlerine gittiğimde kapıyı Ela'nın annesi açtı. Belli ki koca bir okul günü vaktinde onlar da gelmişti. Oğlum acilen gelmelisin. Ela odasından çıkmıyor. Üstüne üstlük ona yanımıza gelmesini söylediğimizde bize küfürler ediyor dedi. Şaşkınlıktan ne diyeceğimi, ne yapacağımı bilemedim. Bu kıza ne olmuştu böyle? Biraz daha sohbet edip oradan çıktım. Yoldayken telefonum çaldı. Arayan Ela'ydı. Hadi buyur deyip telefonu açtım. Bana okulumuzun oradaki kafede beklediğini, canı sıkılıp muhabbet etmek istediğini söyledi.
Ela hayret çıkmışsın odandan. Ne oluyor sana? Annene babana küfürler falan. Biri bir şey mi yaptı da canın sıkıldı? Hemen söyle dedim. Ela ise gülerek ne anlattığımdan bir haberinin olmadığını söyledi. Ve asıl beni korkutan o sözü söyledi. Arda annemler yazlıkta bilmiyor musun? Neyden bahsediyorsun sen dedi. O an tek yapabildiğim telefonu kapatıp arabayı sağa çekebilmek oldu. En az on dakika boyunca olanları düşündüm. Ardından Ela ile buluşmaya gittim. Bana anlattığım şeyin ne olduğunu sorduğunda geçiştirmek için şaka yaptım falan dedim. Ama o gün olacak olan son olay bardağı taşıran en son damlaydı. O gün bizim tanışma yıl dönümümüzdü. Onun evinde kutlama yaparak harika bir gece geçirdik. Hatta onu dudaklarından bile öpmüştüm. İlk dudak dudağa öpüşmemiz de burada olmuştu. O kendi odasında uyuyor, bense misafir odasında uyuyordum. Gece vakti saatten habersiz sesle uyandım. Dilini bilmediğim yankılı bir ses bağıra bağıra Ela'nın odasına doğru gidiyordu. Kendisini tam göremedim. Ancak odadan çıktım ki ne göreyim. Kafası tavana kadar uzanan, tırnakları pislik içinde ve ayakları ters olan iki varlık yürüyordu. Biri Ela'nın olduğu odaya girip, diğeri benim yanıma doğru yaklaşıyordu. Aklıma ilk gelen gidip silahımı alma ihtiyacı oldu. Ama alsam ne olur ki? Cini silahla mı öldürecektim sanki? Her neyse. Silahımı alıp döndüğümde ise kimse yoktu. Hemen Ela'nın yanına koştum. Odasına girdiğimde kendi boğazını tutuyordu. Nefes alamıyordu. Hemen ona müdahale ettim. Aniden kendine gelerek bana sarıldı. Bir şeyin kendisini akıl almazcasına boğduğunu söyledi. Derhal evi terk edip Ozan'ın evine gittik. Gece saat beş olmuştu. Hatta sabah. Kapıyı çaldım. beş altı dakika sonra falan açtı kapıyı. Bizi görünce şaşırdı. İçeri girdik. Mutfaktan bize kahve getirdi. Olanları anlattık. Ozan alkolün etkisi olabilir mi falan dedi ama alakası yok. Olaylar inanılmaz gerçekti. Ertesi gün kafede tüm tüm grup otururken dün yaşadığımız olayları Efe de duymuştu. Size bir şey söyleyeceğim fakat kale alır mısınız bilmem. Size büyü yapılmış olabilir dedi. Ben böyle hurafelere inanmıyordum normalde. Ama Efe sürekli konuyu savunuyordu. Ancak zaten Ela Gil'in evinde yaşananlardan sonra inanmam saçma olurdu. Yıllar önce babaannem de sürekli böyle olaylar anlatırdı. Efe bize hoca aramaya başladı. En sonunda kendi köylerinde olan ilimli bir adamın yanına götürecekti bizi. Sabah altıda yola çıktık. Yaklaşık beş saatlik bir yolumuz vardı. Daha yola çıkar çıkmaz ben uyumuşum. Rüyamda babaannemi gördüm. Bana rüyamda ihtiyacın olunca söyle diyerek bir dua öğretti. Nefes nefese uyanmıştım. O esnada Efe, hay aksi diyerek arabayı durdurdu. Lastik patlamıştı. Yedek lastiği takmak için bagajdaki malzemeleri kurcalamaya başladık. O sırada aynı o iki varlık Ela'yı kaçırıyorlardı. Hemen dönüp çocuklara seslenecektim ki, onların da ellerini ve ayaklarını ters bir şekilde bağlı olarak gördüm.
Ela'nın olduğu yöne tekrar döndüğümde ise bana doğru bir kalabalığın gördüm. Başlarında üç kişi vardı. O üç kişiden ikisi evde gördüğüm varlıklardı. Elinde tuttuğu yaklaşık iki metre boyundaki kılıcı tam bana doğru savuracakken aniden babaannemin duası aklımda belirdi. Sanki yüzlerce kez okumuşum gibi ezbere biliyordum. Bağıra bağıra o duayı söylerken resmen kasırga çıkmış gibi tüm ağaçlar sallanıyordu. O esnada nefes nefese uyandım. Rüya içinde rüya. Şaşkınlıkla olanları düşünürken Efe haydi geldik diyerek beni ayılttı. Hocanın yanına geldik. Hoca kapıyı açıp buyur etti bizi. Ela ile birlikte bütün olanları anlattık. Hoca da gençler, yaşadığınız olayların farkındayım. Yaşadığınız olay çok karışık. Hatta o kadar karışık ki buraya gelirken bile ölebilirdiniz dedi. Hayretle birbirimize bakarken Ela ve beni odaya aldı. Ela'nın saçından bir tutam kesti. Ardından bizi tekrardan dışarı çıkardı. Yaklaşık bir saat sonra odadan çıkan hoca, durum çok kötü. Hala bir belirti yok dedi. Fakat o ara gözüm bir anlık Ela'nın çantasına takıldı. Çantasında bir dikiş izi vardı. Burayı neden diktin ki dedim Ela'ya. Nereyi diye sorduğunda hoca araya girdi. Durun bakalım dedi. Hoca o dikişli yeri açtığında gözlerimize inanamadık. Anlamını bilmediğim semboller yazılar. Kanlı, küçük, oyuncak bebek kafaları. Hoca tekrar içeri girip gene yarım saat sonra çıktı. Gençler, öncelikle hiç panik yapmamanızı istiyorum. Tek söyleyebileceğim çok işimiz oldu, dedi. Hocam lütfen açıkça neler olduğunu anlatır mısınız diye çıkıştım. Hoca da gözlük dükkanınızı açtığınız zaman Ela'nın çantası kaybolmuştu değil mi dedi. Biz de evet dedik ve hoca sözlerine devam etti. Arda, asıl büyü sana yapılmış. Belli ki Mertay, Arda ile ettiği kavgadan intikam almak istemiş ve bunun haricinde başka başka sebeplerde oluşturmuş kafasında. Hatta bu büyü nedeniyle Arda'yı öldürmek bile istemişler. Ve bir cin kabilesini de bu büyüye dahil etmişler. Bu yaşadığınız olaylar daha başlangıçtı. Allah'a şükür ki olayın farkına erkenden varıp yanıma geldiniz. Olaylar bu kadar da değil. Cin kabilesindeki cinlerden biri Ela'ya aşık olmuş. Ve senden onu uzaklaştırmak istemiş. Rüyanda babaanneni görmen, ben o duayı okuman kurtarmış sizi. Tabii sen o söylediğin duayı çok ama çok bağırarak söylediğin için cin kabilesinin en başını öldürmüşsün. Ela'ya olan büyüyü bozarım. Ama Arda, senle olacak olan iş çok zor. Hocanın bu söylediklerinden sonra resmen kalbimden vurulmuşa döndüm. Hoca cinlerle görüşeceğini söyledi. Bizi salonda bırakıp odasına geçti.
Tam üç saat sonra yanımıza geldi. Anlaşma yapmaya çalıştım dedi. Hoca boynunu öne eğerek anlatmaya başladı. Bu süreçte Arda ile olan herkes öldürülecekmiş. Normalde çok uğraşmadan çözebileceğim bir büyü, ancak öldürdüğün cinin intikamını almak istiyorlar. Çok zor ama elimizden geleni yapacağız dedi. Ve hoca ben haricinde herkesin gitmesini istedi. Hocanın anlattıklarından sonra Ozan ve Efe'ye dönüp, tamam beyler, buraya kadarmış. Hakkınızı helal edin dedim. Ağlayarak birbirimize sarılıp hakkımızı helal ettik. En sonunda sıra canım sevgilim Ela'ma gelmişti. Sıkı sıkı sarılıp öpüp, burada nasip olmazsa diğer tarafta sonsuza dek beraberiz deyip gözyaşlarını sildim. Ne kadar beni yalnız bırakmak istemeseler de hoca onlara durumun ciddiyetini anlatınca başka çareleri yoktu. Arabayı alıp dönmelerini istedim. Evden çıktıkları an artık hayatımda kimsenin olmadığını anlamıştım. Hoca benim yanıma gelip başlayalım artık dedi. Beni cinler alemine gönderecekti. Bol bol dua okuyup abdest aldım. Artık gönderilmeye hazırdım. Gözlerimi açtığımda tarif edemeyeceğim kadar tuhaf bir yerdeyim. O iki cinden olan birisi yanıma geldi. O pis tırnaklarını yüzümde gezdiriyordu, konuşmuyorlardı. Artık korkmuyordum. Zaten korksam ne yazar ki? İnsan ölümü kabullenince her şey basitleşiyor. Hocanın cinler alemi dediği yerde miyim emin değilim. Grimsi ve sisli bir ortam. Karşımda o iki cin. Yarı rüyada, yarı uykuda gibiyim. Cinler etrafımda dönüyor. Bir yandan da yarım yamalak hocanın sesini duyuyorum. Dua okuyor gibi sanırım. Bütün bunlar olurken gene aklımda babaannemin duası net bir şekilde belirmeye başladı. Ne kadar ölümü kabul etmiş bile olsam bir umut. Bağıra bağıra söylemeye başladım duayı. Ben söyledikçe iğrenç, kulak yırtan çığlık sesleri yükseldi. Acı çekiyor gibiydiler. Onları öyle gördükçe daha da cesaretlenip tekrar tekrar duayı okumaya devam ettim. Aynı zamanda beynimin içinde hocanın dua seslerini de duyuyorum. Düşüncelerimde arkadaşlarım ve Ela var. Kalbimde kurtulacağım inancı gittikçe artıyordu. En sonunda buhar olup uçuşlarına şahit oldum. Akabinde aniden uyandım. Hoca kan ter içinde yanımda duruyordu. Çok şükür dedi yorgun bir sesle. Hocaya hayatımı kurtarmıştı. Hem de bu kadar kısa süreceğini hiç tahmin etmezdim. Hocaya hocam, Allah senden razı olsun. Ayrıca helal olsun. Bu işin bu kadar çabuk biteceğini düşünmemiştim. Ve arkadaşlarım daha gitmemiştir. Hemen çıkıp baksam belki yakalarız dedim. Bunu dememle gözüm duvardaki saate ilişti. İnanmıyorum. Saat ertesi sabah sekiz olmuştu. Bana beş on dakika gibi geldi ancak hoca bana saatlerce ve dualar okumuş ve ritüeller yapmış. Gerçekten hayret içerisindeydim. Ve kafamda bir soru işareti daha vardı. Ben gene babaannemin duasıyla kurtulmuştum. Ancak hoca beni o aleme göndermeden önce bana bu duayı okumamla ilgili bir yönlendirme yapmamıştı.
Halbuki ben çok yüksek sesle o duayı okuyunca bir cin öldürdüğüm için başıma bunca dert açıldığını düşünmüştüm. Bu düşüncelerimi hocaya dile getirince, evet o dua ile bir cin öldürüp üzerindeki büyüyü ölümcül bir musallata döndürdün. Ancak bundan kurtulmanın yolu da gene o duaydı. Bunu sana söylememin sebebi ise bunu kendin algılayıp kendi içinden gelerek yapmandı. Benim yönlendirmem duanın tesirini düşürecekti ve bunu başardın, dedi. Hocanın elini öperek helallik istedim. Bundan sonraki hayatında başarılar diyerek beni uğurladı. Ve uğurlamadan önce bana koruma muskası yazdı. Arabayı Ela Gil aldığı için otobüse atlayıp evime döndüm. Döndüğümde Mertay'dan bunların hesabını sormak istemiştim. Ancak artık bela istemediğimden dolayı onu Allah'a havale ettim. Evet arkadaşlar, o olaylardan tam on beş yıl geçti. Ela ile evlendik, çocuklarımız oldu. Efe, Ozan ve ben hala iyi dostlarız. Ailecek görüşürüz. Güzel bir yaşantımız var anlayacağınız. Mertay konusuna gelirsek, o olaylar yaşandıktan sonra beş ay sonra öldü. Kendini öldürmüş. Tam sebebini bilen kimse yoktu ama ailesi son zamanlarında garip davranışları olduğunu söylüyordu orada burada. Nasıl intihar ettiğini de merak ediyorsanız söyleyeyim. Kendisini tren raylarına atmış. Her yeri paramparça olmuş. Hatta organlarını bile bulamamışlar. Onun adına üzülmüştüm desem yalan olur. Etme bulma dünyası. Sonuçta o da beni öldürmeye teşebbüs etti. Hatta sadece beni değil, Ela'yı, Efe'yi, Arda'yı. Tek üzgünlüğüm ailesineydi. O yüzden hırslarınıza veya kızgınlığınıza kimseye büyü yapmayın, yaptırmayın. Bu işin kesinlikle bir kazananı olmuyor. Bu hikayemi de sizlerle paylaşmış oldum. Allah hepimizi o şerlilerin gazabından korusun inşallah. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.